Ne kadar yakışıklı! Üstelik kibar ve zengin.
Ne kadar güzel. Sesi de çok tatlı.
Ufacıksın, tefecisin, tombul bebeğim. Ufacıksın, tefecisin, tombul bebeğim.
Oyunun bitmesi lazım ustacığım. Onu kaybetmek bahasına bile olsa artık her şeyi itiraf etmenin zamanı geldi. Oyun bitti.
Herkesin bir derdi var, benimki daha beter. Ah felek, zalim felek, çekme yelek. Herkese kavun yedirdin, bana da yedirdin.
Her zaman sevecek misin?
Her zaman.
Ne olursa olsun hiç ayrılmayacağız, değil mi?
Hiçbir zaman sevgilim.
Aldırma benim bir tanem, hepsi düzelir.
Kimsenin bir suçu yok. Aptalca bir oyun oynadım. Şimdi bu oyun bitti.
Oyun bitti.
Komedi oyun bitti.
Aşkların en güzelini, ıstırapların en büyüğünü bu eser Türk sinemasının en değerli oyuncuları el ele vererek sizler için yarattılar. Cüneyt Arkın, Filiz Akın. Cüneyt Arkın, Filiz Akın. Cüneyt Arkın, Filiz Akın. Arkın, Filiz Akın. Cüneyt Arkın, Filiz Akın. Oyun bitti. Hulusi Kentmen, Mürüvvet Sim, Necdet Tosun, Kanat, Sami Hazinses, Kurtuluş, Nubar Terzi, Hayri Caner, Kayhan Yıldızoğlu, Tevfik Bilge ve Sedef Ecer.